L iki TOGİ kanalından hepinize selamlar. Bir önceki bölümümüzde ilk hazırlık karşılaşmasında golümüzü atmıştık ve ilk lig maçında oyuna sonradan girip golümüzü atmıştık. Yeni kahraman TOGİ ilk golünü attı diye de gazetelere manşet olmuştuk ve halk tarafından sevilmeye başlanmıştık. Ve fabrikadaki arkadaşlarımıza hava atıyorduk. Tyler amcaya tabii ki de teşekkür ediyorduk. Ona hava atma gibi bir şeyimiz olmaz. Bizi buraya Notts County'ye sokan oydu ve bir anda antrenman yaparken teknik direktör yardımcısı gülerek bir liste astı. Ve liste asıldığında bazı arkadaşların morali çok bozuldu. Notts County antrenman tesislerinde oluyor bu ve TOGİ yavaş yavaş uzaktan baktı. Cool'lu bir şekilde geliyoruz. İlk on birde olacağımıza emin bir şekilde geliyoruz ve bir anda bakarken kendimizi listeye gördük. Hocamız bize listeye yazmış ve arkadaşımızdan da ilk çakımızı aldık. Ve bu sahne bana Santiago Muniz'in Newcastle United B takımı antrenman tesislerinde listeye bakarkenki sevincini hatırlatıyor. Burada da Santiago Muniz filmine selamımızı çakalım. Ve karşılaşmaya çıkıyoruz. İlk karşılaşmamız, ilk on birde ilk karşılaşmamıza çıkıyoruz. Bakalım, heyecanlıyız. Ne olacak göreceğiz. Kuni, Kuni şimdi top bizde. Warner, Warner. Hocam ne oluyor yerde? Yerde bizim arkadaş. Bizim arkadaş yerde. Randall. Randall bir dakika itiraz ediyor. Neye itiraz ediyorsun lan? Sarı kart geç lan. Geç, sarı kartı aldın, otur aşağı. Elliot Nevitt sarı kartı verdi. Şimdi top bizde. TOGİ. TOGİ. TOGİ çok iyi geçtik. TOGİ. Jones. Jones. McGoldrick. McGoldrick. McGoldrick atıyor. McGoldrick ilk on birde çıktığımız ilk karşılaşmada McGoldrick golü atıyor. Kamerayı tutuyor McGoldrick, adamım benim. McGoldrick. İşte bu, Jude Bellingham selamı McGoldrick'ten. Verdi Togi'ye. TOGİ. TOGİ aldı. Çok iyi gidiyoruz. Top bende. Çok iyi. Hadi gelin desteğe gelin. Desteğe gelin. Kaydırırlar adam böyle. Desteğe gelin. Verdim pası McGoldrick. McGoldrick kaleci kurtardı. McGoldrick. Ah, kaleci kurtardı. McGoldrick. Ah, TOGİ olmadı. Şimdi köşe vuruşu. Orta. Hadi TOGİ. O, lan o nasıl kafa vuruşu lan? Ne biçim vurdun? Hoca diyor ki bu ne yapıyor lan? Aa, nasıl kafa vuruşu o? TOGİ ne yapıyorsun oğlum sen? Bir daha hop. Hocam. McGoldrick ver bana. Ver bana. Palmer. Palmer koşu yaptım. Top bende. Çok iyi. Top bende. Geçtim. Aldım. Top bende. Gidiyorum. Bir dakika. Ben de bırakmadım. Pes etmedim. Düştüm ama yılmadım. McGoldrick. McGoldrick Westwood. McGoldrick Westwood. Top rakipte, dikkat. Dikkat. Tracy. Tracy. Tracy çok iyi Baldwin. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi arkadaşlar. McGoldrick yerde. Alın topu. Ben de. Çok iyi. Jones. Foul. Şimdi nasıl yazacağım izleyin. TOGİ. TOGİ. Ne, ne yaptın lan TOGİ? Lan. Lan ne yaptın lan?
Togi ne yaptın lan? Hadi hadi. Palmer, Togi aldı topu. Togi, aa, Togi ne yapıyorsun oğlum? Ne biçim oynuyorsun lan sen? Togi aldık topu. Çok iyi. Çok iyi döndük. Süper. Togi. Togi. Aa, çok iyi. Çok iyi döndük. Çok iyi olmuyor. Olmuyor. Çok iyi deneme. Ben de, ben de, ben de. Ben de çok güzel. Verdim McGoldrick. McGoldrick. Palmer. Palmer. Palmer attı iki sıfır. Palmer atıyor, iki sıfır oluyor. Palmer affetmek yok. Togi geldi oraya. Çok iyi. Palmer taraftarlar seviniyor. McGoldrick. Palmer. Ben de. Togi. Crowley, Crowley, Crowley. Randall koşu yaptım. Randall koşu yaptım. Palmer aldı. Palmer yazdı galiba. Palmer aa, atamadı. Westwood. Jones. Ulan bu atmasaydı be. Jones. Jones ulan seni sevmem. Osvaldo kılıklı herif. Jones attı. Jones işte bakın bak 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 ne yapıyor. Kopyacı kamerayı aldı. Togi top bende. Bende çok iyi. Çok iyi geçtim. Togi yazdı. Togi aa Westwood. Westwood kurtardı. Kurtardı. Çıkısın. Çıkısın. Togi. Togi aa olmuyor olmuyor. Togi hadi top bende. Palmer. Ver ver. Lan oğlum ne yapıyorsun lan Crowley? Crowley ne yapıyorsun? Ben de Togi. Togi. Nefes bir kafa golü. Çok iyi bir kafa golü attık. Togi atıyor. İlk on birde çıktı. İlk karşılaşmada golünü atıyor Togi. Ho ho ho. İşte klasikleşen sevincimizi yapsaydın adamım da bu da güzel be Togi. İlk maçımızda maçın adamı oyuncusu ödülünü kazanmıştık ve kitaplar okumaya başlamıştık. Yavaş yavaş böyle etkinlikler yapmaya başlamıştık. Ve günler yavaş yavaş geçmeye başlamıştı. Kasabada artık yürürken insanlar bizi yavaş yavaş tanımaya başlamıştı ve selam vermeye başlamıştı. Palmer, Palmer, Togi, Togi, Togi. İngiltere Lig Kupası maçında McGoldrick, Jones, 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 McGoldrick. İngiltere Lig Kupası karşılaşması, kupa maçı McGoldrick sahnede. McGoldrick attı. McGoldrick atıyor golü. Çok iyi. McGoldrick çok iyi bitirdi ya. Çok iyi bu ya. McGoldrick'i çok seviyorum ya. Rakipte dikkat dikkat. Junior, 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 Junior. Junior bir bir oldu. Elenmeyelim kupadan. Gidebildiğimiz yere kadar gidek ya. Ben de Togi çok iyi. Catta ver pası. Ver pası, Catta attı. iki bir. Asist Togi'den çok iyi. Catta atıyor. iki bir yaptık. Attı arkadaşımız. Ben de, ben de Togi. Togi hadi. Hadi at oğlum. Hadi yattı. Oo, yine asist. Yine asist Togi'den. Togi yine yapıyor asisti. üç bir, iki aynı asist diyebilir miyiz? Dikkat, ne oluyor lan? Sakatlanıyoruz. Dikkat lan, sakatlanma. Sakatlanma yavaş ve ve Hadi hadi McGoldrick, koşuyorum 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 hadi. Satıtan'la da atalım hadi. İngiltere Lig Kupası'nda attık. Bu maçta da atalım. Ver yatta koştum. Koştum yatta. Yatta koştum. Koştum. Oo, çok iyi bitiriş. Oo, Robin Van Persie misin be? Çok iyi bitirdi. Togi klasikleşen gol sevincini de yaptı. Robin Van Persie gibi bitiriyor. Robin Van Persie gerçekten çok kaliteli. Tekrar izleyeceğim. Ver. Hop. Çok iyi bitiriş. Çok iyi. Togi. Hadi ver. Ver McGoldrick, McGoldrick, Palmer, Togi. Togi bencillik, bencillik yapıyoruz. Bencillik yapıyoruz. Togi top bende. Togi kaleci Arnold açıldı. Bencillik yatta. Ver. Togi. Togi çok iyi. Togi. Togi bencilliğe devam ediyoruz. Bencilliğe devam. Bencilliğe devam hoca. Hafiften kızmıştır bizi. Robertson, Robertson, Cameron, Cameron, Robertson. Palmer çok iyi verdi. Togi'ye ben de Togi'ye verdim. Crowley'e McGoldrick, McGoldrick. Abi bir şey söyleyeceğim. Hep bu adam atıyor ha. McGoldrick yine attı. Arkadaşımız atıyoruz ama McGoldrick gol krallığı yarışında benim önüme sakın geçme McGoldrick. Bencillik yaparım. McGoldrick atıyor. Seviniyoruz hep birlikte. Koşu yaptım. Yatta koşu yaptım oğlum. Koşu yaptım. Koşu yaptım Palmer. Togi'ye aldım. Çok iyi gidiyorum. Bırakmıyor beni. Togi'yi ortaya açtım. McGoldrick. Yine McGoldrick. Mevkileri değiştirdik galiba bizim McGoldrick'te ya. McGoldrick. Yine atıyor McGoldrick. Koşuyor. Kime koşuyorsun lan? Crowley'i ver. Ver. Palmer. McGoldrick. McGoldrick bende. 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 Ve attım. Togi. Yine atıyor. Kahraman Togi. İş başında. İkinci golümüzü attık. Jackson'a dikkat. Jackson'a dikkat. Hızlandı. Bak dikkat. Süratli bu. Süratli. Çok iyi kesti. Patrick. Patrick o kaleci. Kalecimiz. Hadi. Hadi. Jones. Jones. Jones ver. Ver Jones. Togi. Togi. Arnold lan. Golü atıp çıkacaktı. Hat-trick izin yok. Arnold izin vermedi. Hadi. Longstaff ver bana. Togi. Togi. Togi hadi oğlum. Togi. Togi hat-trick. İlk hat-trick'imizi yapıyoruz. Vay be Jones'a bak, adamsın Jones, nasıl seviniyorsun. Şerefsiz Jones be. Togi ilk hat-trick'imizi yapıyoruz. İlk hat-trick. Jones Crowley. Sağ olun arkadaşlar. Ve ne oluyor lan? Teknik direktör yardımcısı geldi. İyi oynadın. Hey dostum çok iyiydin. Sağ ol abi ya. Oynuyoruz böyle ya. Yani iyi oynadık işte. Oynuyoruz. Şimdi seninle konuşmak istiyorum. Kim konuşmak istiyor? Ne oluyor ya? Kim konuşmak istiyor? Jones. Teşekkürler Jones. Ne oluyor? Bir dakika. Aa hocam merhaba hocam.
Hocamız vay basın toplantısı. Ya iyiydik işte yani oynuyoruz. Ee, kasabaya alıştık. Haaland'ı geçeceğim dedim. Gülüyorlar bana. Bakalım yani göreceğiz. İlk hat-trick'imizi yapmıştık. üç gol atıp topu arkadaşlarımızı imzalatıp evimize götürecektik ki hoca bu nasıl bir bakış ya? Hocanın bize bir bakışı var. Kıskançlık hocam, kıskanma hocam. Bir antrenör öğrencisine böyle bakar mı hocam ya? beş maç yedi gol, artık yavaş yavaş ismimizi duymaya başladı insanlar ve Kral Togi diyeceksiniz. Kral Togi. Kral Togi. Kral Togi'nin olduğu e, Notts County Luton Town'da penaltı atışlarında elendi. İngiltere Lig Kupası'na elendi. McGoldrick Eylül ayının en iyi oyuncusu ödülünü kazandı. Togi de listedeydi ama McGoldrick de alsın. Biz de alsaydık güzel olabilirdi diyelim. Jodi Jones yedi maç beş asist diyor. Biz de son dönemde asistler yapıyoruz. Biz neredeyiz ha? Togi sana soruyorum Togi. Biz neredeyiz Togi? Derken hocanın o bize bakışından sonra böyle bir şey olacağı belliydi. İlk on birdeki yerimiz yavaş yavaş sıkıntıya girmeye başladı. Formumuzda biraz düşüklük oldu. Hala ilk on birdeyiz ama yavaş yavaş sıkıntılı olmaya başladı. Togi kendini antrenmanlara verdi. Sabah akşam antrenmanlara verdi. Fabrika çıkışında sonrasında antrenmanlara geldi. Saat sekizde olan antrenmanlara Togi bir buçuk saat önceden geldi ve bunu öğrenen arkadaşları şaşırmış bir şekilde bize baktılar. Bu çocuk delirmiş diye. Ya bir düşüneyim, sekiz altı buçuk bir buçuk saat var ya. Acaba haklar mı diye bir düşünüyorum da yok ya, ne haklısı ve kendimizi maçımıza verelim. Bir sonraki maçımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi Togi top bende. Top bende, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi Togi. Vassell. Vassell iyi müdahale etti. Korner kullan. Hadi Togi. Togi! Savunmayı da içeri sokarım diyor. Togi. Togi savunmayı da içeri sokarım diyor. Attı golü Togi, attı. Ne oldu hocam ha? Ne oldu hocam, öyle bakıyordun? Ha hoca. Akıllı olacaksın hoca. Benimle uğraşmaya gelmez bu işler hoca. Nemen ver. Nemen ne be? Crowley. Crowley çok iyi. Çok iyi Nemen. Nemen. Togi'ye do dokunamadık. Nemen midir? Memen midir? Aa. Korner hadi. Hadi oğlum. Jodi Jones asist kralıymışsın. Bir orta kes. Aa, kaleci çok iyi. Çok iyi çıkardı. Togi'den alkış. Togi istedi topu. Jodi Jones ortaladı. Benden önce savunma Baldwin. Togi. Hadi. Aa, kaçırdık. Aa, nasıl kaçırdım lan? Togi. Aa, kaçırdık. Geliyorlar Henry. Henry dikkat. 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 Garbut çok iyi bir kafa vuruş. Garbut bir bir oldu. bir bir Crowley. Crowley ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Ve karşılaşmayı kazandık. İkinci yarı golümüzü de attık ama kayıt hatasından dolayı ikinci yarıyı çekemedim. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler. L iki TOGİ kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.